Drakula'nın e, ikinci ikinci oyun mu? E, ikinci, üç tane oynadık. İkinci oyunda müzik üzerine üstelik tiradım. Müzik var arkada, orkestra çalıyor. Mikrofon gitti. Bir e, samuray zırhı giyiyorum.
Ya.
Onun beline bir şeyler bağlanıyor falan. Mikrofonu sıkmışız onunla. Terzi beni giydirirken o mikrofon tiradın yarısında şey gitti.
Ah.
Bir de müzik üstü.
Mikrofonsuz oynadım.
Da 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 rock müzik çalıyor arkada.
Oo.
Fark ettim, abandım.
Abandım tabii.
O sırada e, şey e, Murat Tükenmez aynı zamanda çalıyor ve aynı zamanda e, Ahmet Güven çalıyor. E, büyük efsane bası e, onu ona e, bir yedek olarak ve normal sesi yaptı. Murat hemen diyor ki orada diğer sesçiye diyor ki sakın dokunma. Okan fark etti mikrofonun gittiğini, abanıyor. Seyirciden çok güzel eleştiri geldi. Ya keşke mikrofonsuz oynasaydık.
Ya.
Ya yapamayız.
Buyurun bakalım. Evet.
Dedi, daha gerçek oldu dedi.
Tabii.
Yürümeye çalışıyorsun ben herhalde.
Seyirci. Seyirci.
Şimdi bunu söylüyorsun, boş yok, boş yok. E sen de konservatuara girmişsin. Onlar da seni ona göre almışlar, bu sese göre almışlar.
Evet.
Yani o kadar dışarıdan bakıyor ki meseleye, öğrenmez olur muyuz?
Ama öğrenmedik mi? Konservatuvar öğren. Ya şunu merak ediyorum çünkü bu da bir gerekli bilgidir aslında bizi seyreden gençler için. Ayağına bastım yanlışlıkla.
Önemli değil.
Nasıl basabildim o kadar? Ondan sonra çok güzelmiş ayakkabı bu arada.
Oh,
Ondan sonra yani aslında güzel sesleri almıyorlar okula. Yani güzel sesli, yani karakteristik bir sese tabii bakıyor jüri ama ya bundan ne olur işte fiziği, şusu, busu, yeteneği falan bunu alıyor.
Karakterist, evet, evet.
Sonra bunu okulda öğretiyorlar. O yüzden sokakta karşılaştığın, orada burada karşı... İşte bana diyor ki, nasıl benim sesim? Ben de diyorum ki ne yapacaksın?
Sana da ne kadar çok geliyormuş abi gerçekten.
Yani ben uyurken ninni mi söyleyeceksin? Başka bir şey mi yapmak istiyorsun? Tiyatro mu?
Maksat ne?
Müzik mi ne? Çünkü bunlar eğitimli sesler. Böyle sanılıyor ki yani. Mesela bu Selçuk Yöntem'in yani sen ergenliğinde filan yani sesin çatladı bilmem ne oldu.
O kadar çok çalıştım ki.
Sonra bir tonu da ama yani böyle bir konuşuyor.
Aslında hep ilk, ilk sınıflar hep öykünürler. Hep hocalara öykünürler. Güzel sesleri öykünürler.
Ha.
Böyle onları taklit ederdik hep falan. Tabii çok önemli bir hocamız e, rahmetli Bozkurt Kuruç çok çok önemli bir hoca.
Ay canım.
Sesin bir tek öyle değil senin dedi. Herkes için. Yani sesinin tizlerini de e, gırtlağa attığın tarafları da kızgın taraflarını da her türlü boyutta kullanman lazım sesini de. Ama biz hep Cüneyt Bey'i taklit ediyorduk. Ey nasılsın, iyi misin şekerim falan filan. Ona, ona öykünüyorduk. Ama esasında sesini her boyutta kullanabileceğimizin eğitimini de verdiler bize.
Storytel'e okuduğu kitapları çok dikkatlice dinliyorum. Ben şimdi Selçuk abi eskiden beri Grand Piyano diyorum abi. <laughs> Şimdi e, söyle kaç oktav var piyanoda ortalama?
Ee, vallahi yedi mi?
Abi
yedi mi
yok,
bilmiyorsanız
sekiz mi?
no, hayır.
çok kızarım ha.
Piyano.
Yedi.
on bir mi?
Hayır.
Bir,
Oo, nasıl yakaladım
Beş ya da altı olsun.
Burayı kesiyoruz.
sizi?
beş, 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 beş ve altı galiba, evet.
Beş. Beş olmalı.
Evet.
Beş.
İşte kaç oktav varsa diyelim ki. Şimdi bu yani
On bir ne?
On bir değil canım.
e, Selçuk abi o büyük e, operacılar gibi e, popüler e, rock e, solistleri gibi. Yani diyorum kitap okurken dinliyorum bunu, diyorum, buralarda dolaşıyor bu, bu notalarda falan. Gidiyor ta öbür oktavdan bir şey basıyor orada. Sonra daha kanlarda böyle burada bir şey, buradan bir şey basıyor. Diyorum ki sen kaç oktav kitap okuyorsun yani piyanoda? Onu grand piyano.
Çok iyi.
Yani çok genelde çünkü böyle küçük bir synthesizer var ya o şeyler, e, e, MIDI kumandalı, ondan sonra klavyeler, öyle bir şey değil yani, böyle olur.
Belli bir.
Böyle, böyle bir şey olduğu için ha, çok acayip, çok acayip.
Şey geçen Çetin Tekindor'un bir tane kitabını dinlemiştim de o da çok acayipmiş.
O çok güzel bir ses.
Yani ilginç,
Çetin
Müthiş.
ilginç yani.
Tekindor müthiş bir ses.
Çok acayip.
Müthiş.
Müthiş bir ses.
Ben anlamadım onun olduğunu.
Müthiş bir ses.
Yani şok oldum.
Şu nedenle e, biraz e, az duyuyor. Müthiş oyunculuğu, her şeyi biraz daha biraz az duyuyor ve e, kendi normal kullandığı bir kulaklıkla kaydetmemiş.
Yok şeyi de çok kara- karakteri de.
Çok hüzünlü olmuş bu sefer de. Çok acayip bir şey olmuş.
Evet, değişik bir şey olmuş yani. Ben çok acayip hoşuma gitti.
Ben kaydı dinledim, merak ettim ama e, normalde çünkü evet o, o ama bu da çok güzel ama bir yandan da e, Çetin abinin normal bir, çünkü duymazsan kendini, kendini duymazsan sesin dalgalanır.
O değil gibi. Başka bir. Evet evet çok güzel. Tabii. Hı hı.
Ya bir de insanın kendi sesini dinlemesi ve ona alışması yıllar alıyor.
Evet. Ben
Yıllar.
Ben Çetin Tekindor'a, Çetin ne kadar güzel sesi var. Aman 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 hiç, bana hiç öyle gelmiyor. Yani sesimi duymaya bile tahammülüm yok. Sonra biz de radyo programları falan yapınca bu
Tabii.
ben de çoğu zaman öyle.
benim sesim mi? Çok zor sesine alışmak.
Evet.
Evet.
Ben daha yeni alıştım diyebilirim.
Evet.
Ben hatırlıyorum da ilk kayıt yaptığım zamanları hatırlıyorum. Ben record'la play aynı anda bastığım zaman bu ne
Korkunç değil mi?
Evet.
ya, bu benim sesim falan demiştim.
Evet.
E, kendini seyretmeyen oyuncular var.
Nasıl olabilir öyle bir şey ya falan.
Hollywood'da bile var.
Ben ben de
Evet değil mi?
Yani
izleyemem mesela.
Tahammül edemiyor.
ama o da bir e, o da bir tecrübe. E, sonuçta hani e, iki bin tabii on, iki bin onda biz sesli çekime başladığımızda şimdi iki bin ona kadar e, dublaj yapıyorduk kendimize.
Evet, aslında olması gereken bir şey ama.
Hmm. Ben de orada kendime alıştım. Çünkü ben ilk seyrettiğimde Gümüş dizisinde dublaj yapacağım kendime. Bir, kendi sesim, iki, kendime bakıyorum.
Görüntü.
Ay burun deliklerim ne kadar büyük falan. Hani e, ay, oyunumu çok kötü oynamışım falan.
Bir de seslendirmede doğal, doğal ton çok
Çok lazım.
İkisi bir.
zor.
Çok zor.
Ben çok seslendirme yaptığım için daha konservatuvarın başından itibaren yani ben e, Hint filminden <laughs> e, porno filmlere e, e, her şeyi seslendirdim. Yani e, her şeyi seslendirdim ve e, şeyde loop sistemiyle yani peliküle de seslendirme yaptım.
Evet.
Ben onu, onu zaten o, o hikayeleri anlatıyorsan e, mezarlık yakın yani, anladın mı?
<laughs>
Ve bütün bütün bunları yaptım ve ben şimdi aslında sesimle ilgili bir kurgu ya da oynama ya da bir düzeltme yapacağım zaman insanların duyduğu sesimi düzeltiyorum. Benim duyduğum sesi düzeltmiyorum. Bu açıdan bana çok ilginç geldi. Ben de kendime bakamam, utanırım. Hani programımı tekrar seyredemem, bir şeyi tekrar bakamam.
Ben de hayatta izleyemem yani.
Tiyatro oyununu videoya alalım, <laughs> almasak falan öyle. Ama bak şimdi sen beni uyardın bu konuda. Madem seste bunu yapıyorum, niye görüntümde de bunu yapmayayım? Ya belki ben diyorum ki belki sırıtmam çok çirkin.
Yapman lazım.
Evet.
Belki düşünceli bakışım ee, olmuyor.
Evet.
Esasında
Belki bir yani çünkü
İzlemek lazım.
Ama sana göre olmayan karşıdakine göre oluyor.
oluyor olabilir ama profesyonel profesyonel oyuncu, seslendirmeci zaten insanların duyduğu şeyi düzeltir.
Bir de o çelişkiye düşmemek lazım.
Kendi izlenimini değil. Biliyordur çünkü yani ben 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 de seslendirmede şunu biliyorum. Sen de biliyorsun. Yani ben ne yaparsam insanları duygulandırırım, ne yaparsam gerilim yaratırım, ne yaparsam heyecana kaptırırım falan. Bir sürü yani bizim ortak olarak oyuncular olarak senin de var. Arşivimizde bu var. Sizin de müzisyenler olarak var yani. Ya ben ne yaparsam ayrışırım, ne yaparsam duygulu, ne yaparsam şöyle falan.
Evet.
e, insan kendini eleştirebilmeli. Sonuçta
Kesinlikle.
Tabii kesin. En başta da.
yani şimdi bu genç yaşlılar
Dövebilmeli.
Aynen.
dövebilmeli, e, bazen sert de eleştiriyoruz. Zaman zaman yerin dibine sokuyoruz
Evet.
Zaten bazen çok fazla eleştirdiğin
kendimizi.
Beğeniden çok
Tabii.
için başkası eleştirdiği zaman kızıyorsun.
beğenilmeyen eleştirilere kulak verme.
Kızıyorsun.
Ben zaten eleştiriyorum senin yani yani ben zaten yaptım onu, çoktan yaptım gibi.
Sana ne? Ya zaten ben biliyorum. Ama bu yıllar sonra e, şeye dönüşüyor artık yani hani burada tabii ki seçim ve tercih meselesi. Ama e, ben sevdiğim zaman ya ben keyif alıyorsam kendimi dinlerken ya da kendimi seyrettiğim zaman tabii ki daha iyi olabilir.
Evet.
O bence başarılı bir iş oluyor ve içime siniyor.
Evet. Aynen.
Ne zaman ki içime sinmiyor, burada bunu yapmalıydım, şurada şunu yapmalıydım.
Bence de.
O hani bir gelişme, o bir yolculuk ve bu hiçbir zaman bitmeyecek.
O yüzden izlemek ve dinlemek lazım aslında.
Anlatabiliyor muyum?
Aynen aynen kesinlikle.
Ama genç yaşlarımızda çok daha zordu tabii kendim ses, kendime, kendime dublaj yapmak, kendimi seyretmek ama onunla barıştım.
Siz tanışıyor muydunuz Selçuk abiyle daha?
Biz
Biz program arkadaşıyız Ayşe ile, belki kaçıncı bir program hep beraber.
belki yirmi.
Yani hep beraber çıkarız programlara.
Evet.
Öyle bir <laughs>
Organizasyonlara, programlara, e, davetlere,
Doğruyu söyleyin ya.
söyleşilere
festivallere, söyleyişlere biz hakikaten biz on yedi on sekiz yıldır her sene muhakkak bir yerde karşılaşırız.
çok yani beraber olduk.
Karşılaşıyorsun.
E, belki ileride de bir projede olabilir.
Evet, programa çıkarız beraber. İnşallah.
Evet, niye işte bir çok zordur.
Bekliyorum.
Ben kapısında çok yattım. Çok zordur beraber bir şey yapmak. Ama belki sen kandırırsın yani.
Bilmiyorum.